Merhaba sevgili öğrenciler. Üçüncü sınıf Hayat Bilgisi dersimize hoş geldiniz. Bu hayat bilgisi dersimizde meyve ve sebzelerin yetişme koşullarını öğreneceğiz. Çocuklar, bitkilerin yetişebilmesi için neye ihtiyaç vardır? Gelin cevaplarını birlikte bulalım. Bitkilerin yetişebilmesi için suya, ısıya, ışığa ihtiyaç vardır. Çevremize baktığımızda pek çok bitki görürüz. Fakat bitkiler çevremizdekilerle sınırlı değildir. Her bitkinin kendine özgü yetişme şartları vardır. Bazı bitkiler sıcağı çok severken bazı bitkiler suyu bol ortamlarda yetişir. Kimisi ağaç üstünde, kimisi toprak altında yetişir. Her bitkiyi kendine özgü yetişme alanında, yani doğal ortamında yetiştirmek en uygun olanıdır. Ağaç, çalı, ot, çiçek, meyve ve sebzeler, sebze gibi bitkilerin yetişmesi için hava, su, ısı, güneş ışığı ve toprak gerekir. Mesela buğday bitkisi ilkbahar döneminde filizlenme ve büyümek için yağış, yaz dönemlerinde ise olgunlaşmak için kurak ve sıcak ortam ister. Çay bitkisi ise her mevsim bol yağış istediği için ülkemizde bol yağış alan Rize ve yöresinde yetişir. Elma, armut gibi bazı meyve ağaç, meyveler ağaçta, çilek gibi bazı meyveler toprak üstünde, böğürtlen gibi bazı meyveler de çalı şeklindeki dikenli bitkiler üzerinde yetişir. Bitkinin büyümesi ve meyve vermesi aylar, yıllar sürebilir. Ağaçlar büyüdüğünde her yıl mevsimi gelince meyve vermeye başlar. Domates, biber, patlıcan, fasulye, salatalık, patates ve havuç gibi sebzeler tarlada ve bahçelerde üretilir. Bu sebzelerden domates, biber toprak üstünde, havuç, patates ise toprak altında yetişir. Fasulye, domates, çilek, biber, karpuz gibi ağaçta yetişmeyen bitkiler mevsimliktir. Her yıl yeniden dikmek gerekir. Her bitkinin yetişme şartları değişik olabilir. Bu nedenle her yerde her bitki yetişmez. İklim yani hava durumu şartları uygun olmayan yerlerde yetiştirilen bitkiler ya büyümez ya da meyve vermezler. Bitkiler tohum ya da fide ile çoğalırlar. Bitki yetiştirmek için önce bitki hakkında iyi araştırma yapmak gerekir. Bitkilerden iyi verim almak için sulama, gübreleme, budama ve ilaçlama gibi işlemler yapılır. Uygun sürelerle sulamak ve gübrelemek gerekir. Kimyasal gübreler hem toprağa hem de bitkilere zarar verebilir. Çok fazla sulamak bitkilerin köklerini çürütebilir.
Tohumun büyümesi için yeterince güneş ışığını alması gerekir. Bazı bitkiler güneş ışığını çok sevmez. Uzun süre güneşte kalırsa erkenden kururlar. İklim şartları uygun olmayan yerlerde meyve ve sebzeler seralarda yetiştirilir. Seralar meyve ve sebzeleri soğuk ve sıcak havaya karşı korur. Bu sebeple kışın bile bitki yetiştiriciliği yapılabilir. Evet, biz de eğer bitki yetiştirmek istiyorsak, bitki yetiştireceğimiz, yetiştireceğimiz bitkinin yaşam koşullarını öğrenip ona uygun bir ortam oluşturmalıyız. Evet, şimdi çocuklar konumuzu kısaca özetledik. Gelelim konumuzla ilgili etkinliklerimize. Evet, ilk etkinliğimize baktığımız zaman okuyalım bizden ne istiyor? Aşağıdaki meyve ve sebzelerin yetiştirdiği yerleri işaretleyiniz demiş. Bakalım meyve ve sebzeleri nerede yetişiyormuş birlikte karar verelim. Evet, armut toprağın içerisinde mi yetişir? Toprağın üstünde mi yetişir? Yoksa ağaçta mı yetişir? Ne dersiniz? Evet, doğru bildiniz. Toprağı e, ağaçta. Ağaçta yetişir. Patatese bakalım. Patates toprağın içinde mi yetişir çocuklar? Yoksa toprağın üstünde mi? Yoksa ağaçta mı yetişir? Evet, toprağın içinde yetişen bir bitkidir patates. Gelelim çilek. Tam mevsimindeyiz ve hepinizin çok sevdiğini düşünüyorum. Çilek toprağın içerisinde mi yetişir? Toprağın üstünde mi yetişir? Yoksa ağaçta mı yetişir? Çilek toprağın üstünde yetişir değil mi? Evet, devam edelim. Diğer bitkilerimiz. Cevizden bahsedelim biraz da. Ceviz nerede yetişir çocuklar? Ceviz ağaçta yetişen bir bitkidir değil mi? Evet, kış mevsiminin vazgeçilmesi havuç. Havuç nerede yetişir peki? Toprağın içerisinde mi, üstünde mi, ağaçta mı? Havuç e, o köklü kısmının toprağın içinde olduğu bir bitkidir çocuklar. Patlıcana baktığımız zaman patlıcan ise toprağın neresinde yetişir? Üstünde yetişir değil mi? Evet. Devam edelim. Zeytin. E, zeytin ağacı yöremizde pek görülmüyor ama nerede yetiştirdiğini, yetiştirildiğini tahmin edeceğinizi düşünüyorum. Evet, zeytin ağacı zaten ipucu verdim değil mi? Zeytin ağaçta yetişir. Salatalığa baktığımız zaman toprağın içinde mi, üstünde mi, ağaçta mı yetişir? Salatalık mevsimlik bir bitkidir. Toprağın üstünde yetişir çocuklar. Ve pancar bitkisi yine havuç gibi bakın kökleri var. Bu da toprağın içinde yetişen bir bitkidir.
Evet, işaretleyelim. Devam edelim. Bu, bu etkinliğimiz yine boşluk doldurma etkinliği. Uygun kelimeleri uygun boşluklara yerleştireceğiz. Elma, patates, soğan, turp gibi bitkiler soğuk havaya dayanıklı bitkilerdir çocuklar. Hemen soğuk ifadesini yazıyoruz. İkinci cümlemize baktığımızda her bitkinin yetişme şartları değişik olabilir. Evet, bitkiler değişik olduğu için örneğin çay ve buğday bitkisini vermiştik. Tamamen farklı iklimlerde, farklı hava koşullarında yetişiyordu. Demek ki bunların yetişme şartları değişik olabilirmiş. Evet, kalemimiz yine zor yazıyor. Buraya değişik ifadesini getireceğiz. Devam edelim. Üçüncü cümlemize baktığımız zaman nokta nokta şartları uygun olmayan yerlerde yetiştirilen bitkiler büyümezler. Yani iklim şartları uygun olmayan yerlerde yetiştirilen bitkiler büyümezler. Evet. Devam edelim. Dördüncü cümlemiz. Bitkiler tohum ya da fide ile toprağa ekilirler. Buraya da fide ifadesi gelecek. Beşinci cümlemize baktığımızda meyve ve sebzelerin iyi yetişmesi için sulamak ve gübrelemek gerekir. Devam edelim. Yine boşluk doldurma etkinliğiyle devam ediyoruz. Çok fazla su bitkilerin nokta nokta çürütebilir ve bitkinin ölümüne neden olur. Ve çok fazla sulamak da iyi değil çocuklar. Çok fazla suladığımız zaman bitkilerin köklerini çürütebiliriz. Buraya köklerini yazıyoruz. Kalemimiz bazen sıkıntı çıkarabiliyor çocuklar. Ama buraya köklerini geleceğini söyledik zaten. Evet, yedinci cümlemize baktığımızda ağaçlar büyüdüğünde her yıl mevsimi gelince meyve vermeye başlar. Evet, ağaçların meyve verdikleri mevsimler de farklı olabilir. Mevsimi gelen ağaç mevsimi gelince meyve vermeye başlar. Sekizinci cümleye baktığımız zaman portakal, elma, nar, armut gibi meyveler nerede yetişir? Ağaçta yetişir.
Son cümlemiz ise iklim şartları uygun olmayan yerlerde meyve ve sebzeler nerelerde yetişir demiştik çocuklar, hatırlıyor musunuz? Seralarda, evet. Oralarda uygun ortamlar oluşturarak oralarda, yani seralarda yetiştirilebilir. Evet, bu dersimizde bitki ve meyvelerin, yani bitkilerin hangi ortamlarda yetiştiği üzerine konuştuk. Başka bir dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.